Şimdi bizim seninle ilişkimiz bitti. Eski eşime sesleniyorum. Bugün baktım 9000 liraya olmuş boşanma davaları. Ben seni boşamıyorum. Boşanmayacağım. Annen öldüğünde de o emekli maaşını sana aldırmayacağım. Tamam mı? Çünkü ben sana boşanma davası açtım. Sen beni boşamadın. Tamam mı? Başkalarının ağzına baktın. Tamam mı? Şimdi sana söz veriyorum. Bak Allah'a söz veriyorum sana. Bak yemin ederim. Allah bir, Kur'an bir. Onurun üstüne yemin ederim. Tamam mı? İnşallah erken yaşta ölmezsin ama ölürsen de bak o dinlediğin Didem ablan, Murat enişten, kızlar, başka dışarıdan hangi şeyler varsa benim kardeşlerimden, kimlerden fikir alıp benim kim beni sana kötülediyse bu zamana kadar, kimi dinlediysen, tamam mı? Kimi benim için beni kime tercih ettiysen ben çocuklarını da almıyorum, istemiyorum da, tamam mı? Sen öldüğün zaman almayacağım. Didem'in kapısına götüreceğim ya da hiç gelmeyeceğim. Tamam mı? Didem baksın. Murat'la bakalım bakabilecek mi? Ya da Tuğçe baksın. Bakabilecek mi? Tamam mı? Ayrıca senin beynin şu kadarcık çalışmıyor. Tamam mı? Senin babanı bizim ilişkimiz var diye karşı çıkıp yıllarca adamı kahır ettiler. Bizim aramızdaki sorunları adama yansıttılar. Sen de yansıttın. Beni de buna alıştırdın. Tamam mı? Sen, tamam mı? Senin ablan ve enişten senin babanı kahrederek öldürdü. Tamam mı? Öldü yani adam, anladın mı? Kahrolarak öldü adam. Sen de ablan sana baskı yapma diye, sen ablana baskı yapma, ağzına bilmem ne yapma diye, tamam mı Didem'in? Dedi ki sana, babamı dedi sen öldürdün dedi, seni bastırdı. Sen döndün, tamam mı? Bu hikayenin aynısını bana çevirdin. Dedin ki babamı sen öldürdün dedin bana, tamam mı? Kendi vicdanını rahatlatmak için. Tamam mı? Şimdi bakacağız bakalım. Sen ölürsen senin çocuklarına kim bakacak? Tamam mı? Ben bakmıyorum. Tamam mı? Bakmayacağım. Tamam mı? Aramıyorum da. Aramayacağım da. Tamam mı? İyi kötü bir babaları vardı. Kelle koltukta gezen onlar için. Canını veren. Sen çok iyi biliyorsun. Askılı çantaya kızımı koyup oğlumu omzuma alıp ikisini birden taşıyan babayım ben. Sen çok çok iyi biliyorsun bunları. Tamam mı? Sen bunları çok iyi biliyorsun. Sen şimdi annen öldüğünde bakalım Maaşını nasıl alacaksın? Boşanmıyorum, boşamıyorum da, tamam mı? İmam nikahlı karı da alacağım kendime nasip olursa bir gün, tamam mı? He, şu an nasip değil. Madem beni boşamıyorsun, ben de imam nikahlı kadını da alacağım. Tamam mı? Çocukları da almıyorum. Kim sana akıl veriyorsa Tuğçe baksın, Didem baksın, Murat baksın, tamam mı? Senin çocuklarına bundan sonra onlar baksın. Senin ablan ayrıca senin Deniz ablan ev alırken ablana dediği kelime şu. Ablan söyledi bana, Deniz ablan. Dedi ki neymiş? Demiş ki önce çocukların eğitimini sağla, eğitimini yaptır, ondan sonra ev al diyor. Baba baba ev almasını istemiyor. Haset, fesat. Anladın mı? Kendileri hep üst konumunda olsun, birileri hep altta. Anladın mı? Olsun istiyorlar, tamam mı? Kendileri daha bir ev almadan kirada oturdukları halde devre mülke girip dolandırılıyorlar senin ablanlar, tamam mı? Devre mülke girip dolandırılıyorlar. Ayrıca senin ablanlar Müslüman gibi ibadet edip eniştenle Yahudi zihniyetiyle yakınlarına davranıp Yahudi zihniyetiyle yaşayıp Yahudi zihniyetiyle insanları yönetiyorlar, tamam mı senin ablanlar? Ben sana bundan sonra başka hiçbir şey demiyorum. Tamam mı? Beni ne ara ne sor, cenazene dahi gelmiyorum. Çocukları da almıyorum. Ona göre planlarını yapsınlar. Tamam mı? Ben sana o kadar diyorum, tamam mı? Ona göre planlarınızı yapın. Kimin aklına uyuyorsan, hangi polisin aklına uyuyorsan, kimle birlikteysen, hani aynı kafada yani birlikteysen derken o anlamda ona çemkirirsin, tamam mı? Ben seni hayatımda dahi görmek istemiyorum. Beni ne ara ne sor, tamam mı? Bu saatten sonra herkese eyvallah, anladın mı? Hiç umurumda değil, anladın mı? Herkes kendi yaşattığını yaşıyor. İşte sen öleceksin ya. Öldüğün gün çocuklarıma yetimhaneye giderlerse almayacağım, tamam mı? Yetimhaneye de götürebilirim bana bırakırlarsa, tamam mı? Ben sana söylüyorum bak, tamam mı? İster bana çocuklarım küfür etsin, ister beddua etsin, ister kötülesin. Allah onlara öbür tarafta gerçekleri gösterecektir. Tamam mı? Şunu söylüyorum sana bir de. Tamam mı? O zaman işte o bedduaları öğreteceğim onlara. Tamam mı? Hani ağızlarına okuyup beddua etmesinler diyorsun ya. O bedduaları o çocuklara o zaman öğreteceğim. Her gözyaşlarında kahhar çekip her ağladıklarında aklına uyduğun seninle birlikte olan insanlara beddualar edecekler. Tamam mı? He. Ayrıca öbür dünyada benim çocuklarım bana kötülük yapanlara hakkını helal ederse ben hakkımı helal etmeyeceğim onlara. Tamam mı? Etmeyeceğim. Edersem, bak edersem Onur bana hakkını helal etmesin, tamam mı? En adi şerefsiz çocuğuyum. Bak bu kadar herkes bunu dinliyor.